Minişler akşam rutini. Bu bir istek videodur. İlk olarak sesim değişik gelebilir, özür dilerim. <clears throat> İlk işim eve dönerken servislerimin kapımın zilini çalmak. Zil çaldıktan sonra hemen içeriye koşarım. İçeriye girer girmez hemen odama koşarım. Çantamı bırakır, hemen yemeği mutfağa koşarım. Masaya ilk oturan ben alırım. Hmm. Ellerine sağlık anne, harika olmuş der ve odama giderim. Odamın kapısından geçer ve doğruca banyoya giderim. Hmm, çok güzel oldu. Ellerimi yıkadıktan sonra çantamı alır ve ödev köşeme giderim. Kitabımı ve defterimi çıkarınca hemen ödevime başlarım. Dersimi bitirdiğimde hemen orayı toplarım. Ve sabahki ders programıma göre e, kitaplarımı hazırlarım. Çantamı yerine koyar ve televizyon izlemek için oturma odasına giderim. Aslında televizyon izlemeyi pek sevmem. Ama güzel kalan kanallar olunca çok zevkli oluyor. Televizyonu kapatır ve birazcık oynamak, oynamak için bilgisayar köşeme giderim. Birkaç dakika bilgisayar oynadıktan sonra uyku vaktim gelir. Uyku vaktim gelmişti. Ama ben duş alma, duş, bugün duş alma günümdü. O yüzden banyoya koştum. Hemen sabunumu kafama sürmeliyim. Tamamdır.
Harika oldu. Banyomu yaptıktan sonra elimi yüzümü silerim. Gece lambamı yakarım. Ve uykuya dalarım. Evet arkadaşlar, videomuz buraya, buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Ve bu bir istek videoydu. Ve sesim değişik geldiyse özür dilerim. O yüzden beğenmeyi, abone olmayı ve güzel yorum atmayı unutmayın. İstek videolarınızı yazın. Yazacağım. Yani yaz, yazın. Ben çekmeye çalışacağım. Her neyse. Bay bay.